Şimdi dolar endeksi cephesindeki görünümle başlayacağız. yüz sekiz puan üzerinde hala kalmaya devam ediyor. yüz sekiz nokta on ikide. Bugün bir miktar yatay aşağı yönlü hareketlilik var ama para birimleri dolar karşısında de, değer kaybına devam ediyorlar. Yani dün konuştuk işte Avustralya'da, Norveç'te, Hindistan rupisinde rekor düşük seviyeler karşımızda.
Şimdi sevgili Gözde, analiz programına gelirken ki pazartesi açılış yayını yaparken de e, yani daha az grafik kullanıyoruz. Burada daha fazla grafik. E, hani kalkıp anlatmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu çok önemli. Ya farklı grafiklerle geleyim. Biraz daha yayını hem zenginleştireyim hem daha derin bir analiz yapalım istiyorum. Ama her seferinde mecburen ve mecburen <laughs> dolar endeksiyle başlamak zorunda kalıyorum. Ve beni işte asıl korkutan bu mecburiyetler. Yani eğer bu mecburiyetler, biz grafik seçerken biz bunu yaparız, bunu anlatırız. Arka plandaki bütün gelişmeleri anlatırız da biz bir sene boyunca önümüzdeki dönem uzun bir süre dolar endeksini konuşmak zorunda kalırsak gerçekten asıl problem burada diyerek masadan kalkmak istiyorum. Senin dediğin konu çok önemli. Hindistan alarm vermeye başladı. Çünkü Hindistan borsasının bulunduğu alan hı hı. aynı S and P beş yüz endeksinin parabolik trendi gibi. Hindistan ekonomisindeki gelişmeler, potansiyeller vesaire, biraz daha Amerika'nın yanında bir Hindistan vardı. O değişir mi? Özellikle Trump'tan sonra konuşulmaya başlandı. Bazı makalelerde okumaya başladım. Hani biraz daha Çin'e yakın bir Hindistan, biraz daha e, uzak doğuda kendine e, yeni denklemler arayan bir Hindistan, Amerika'nın ne kadar işine gelir ve dünyadaki finansal sistem başta olmak üzere tüm dengeleri nasıl değiştirir onu da konuşmak gerek. Haftaya bir rupi, hatta bir Hindistan borsası yapalım. Hem zenginleştirelim e, <laughs> çeşitliliği, grafiği, hem de oraya da bir dokunalım.
Dolar karşısında para birimlerinin e, seyirlerini incelemek gerekiyor.
Aynen.
Çünkü ciddi kayıplar var.
Biliyorsun seninle yuanı katmıştık. Hı hı. Yeni konuşuyoruz arada. Hı hı. Euro'yu bugün konuşacağız. Hep konuşmaya başladık mecburen ama arada farklı böyle para birimlerinde konuşmak gerekecek. Dolar endeksine dediğin gibi yüz sekiz civarında bir dinlenme var an itibariyle. Enflasyon verisinden sonra ve e, özellikle Mart ayında karar mekanizması Fed'in önemli olacak. Ara bir toplantı. Çünkü Mart ayına bir faiz indirimi potansiyeli koymuştu ya piyasa. Powell'ın söylemlerinden cımbızlayarak. Haziran'dan önce beklemiyordu ama ya bir sürpriz yapar mı? Trump da istiyor. Şimdi A B D on yıllıklar üzerinden istiyor da e, aslında faiz indirimi istiyor e, böyle bir ortamda. Benim endişem, bir kez daha tekrar ediyorum. Bu yayınların tamamında tekrar ettiğim gibi. Yani herkes yüzün altını beklerken ısrarla hani şunu sevmiyorum, biz söylemiştik oldu noktasına değil. Benim böyle bir tarzım yok ama bir şeyin de hakkını vermek adına analiz başladığından beri ve ondan önceki tüm yayınlarda dolar endeksini konuşmuş biri olarak, dolar endeksinin yukarı yönlü potansiyelinin daha fazla olduğunu söyleyen biri olarak benim için asıl yer yüz onlar.
yüz onların üstü başlarsa e, sevgili Gözde ve ihlal olarak kalmazsa, senle hep konuştuğumuz şu grafik bana çok net gösteriyor. yüz yirmiye kadar gider o dolar endeksi. E o zaman ne olur? Parite ne olur? Yen ne olur? Yuan ne olur? Dediğin gibi rupi ne olur? Gelişen para birimleri ne olur? Hatta Merkez Bankası faiz indirim döngüsüne bağlı olarak dolar T L ne olur? Biraz daha fazla konuşmak zorunda kalır mıyız? Küresel sermaye hareketleri üzerinden her şeyi. Onun için dolar endeksine çok ekstra konsantre olmak zorundayız. yüz on altında kaldıkça fiyatlanmış bölgedeyiz. Sen ne diyorduk ya? yüz, yüz altı, yüz, yüz sekiz bölgesi fiyatlanmış bölge. Fiyatlanmıştan kastım ekstra stres yaratmıyor. Şimdi onu yüz, yüz ona taşıdık sevgili Gözde mecburiyetlerden. Hı hı. Piyasa bazen mecburiyetleri sever ama yüz on üzerine taşma. Yani şu kanala geçiş başlarsa alarm zilidir. Onu da söyleyeyim. Devam edelim Euro.
Şimdi Euro tarafında bir nokta sıfır üçlerin altını da yine konuştuk. bir nokta sıfır üç yirmi yedide bugün bir nokta sıfır iki doksan üçü görmüştü. Ee, yine bugünkü gördüğü en düşük seviye olarak karşımızda. Ama hani hep konuşuyoruz ya, birinin altına düşecek mi? Çünkü E C B faiz indirimine karşı daha zorunlu, zaruri bir e, durum içerisinde. Bir de A B D şimdi gümrük vergi tarifelerini A B'nin de karşısına çıkarınca orada ticari belirsizlikler zaten daha da farklı bir boyuta ulaştı. Aktardınız yayının başına, Lagarde dedi ki bunun e, enflasyon üzerinde de yukarı yönlü tetikleyici bir riski var.
Mutlaka. Peki ben bir şey soracağım. Ee, yani sen bu kadar zamandır yayın yapıyorsun ve çok konukla bu işi e, götürüyorsun. Sen ne bekliyorsun?
Euro dolar tarafında mı?
Euro dolar tarafı.
Euro'da zayıf seyrin devam etmesini ama birin altı da çok da e, hani görülebilecek bir seviye mi? Çünkü e, dolar endeksinde yani yüz onları e, test ettiğimiz bir tablo da vardı. İşte Euro dolarda bir nokta sıfır ikilerde kendine yer bulmaya çalışıyor.
Bunu niye sordum? Çünkü sen bütün e, raporları okuyan ve birçok e, değerli kardeşimle beraber yayın yapıp mutlaka bir onu havuzda toplayıp kendine göre bir sentez yapan bir deneyimli sunucu olarak bunu sana sordum. Ee, bazen hani analizler çok yönlü kullanılmalı.
Teşekkür ediyorum bu arada değerlendirmeleriniz için.
Ee, gerçekler bizim söylediğimiz ama grafik bize şunu gösteriyor. Hani sen beklemiyorum diyorsun ama grafikler bir, bir miktar sevgili Gözde, eğer önümüzdeki dönem bir sıfır beş üzerinde güç kazanamaz ve bir sekiz, bir sıfır sekiz, bir on, bir on ikilere doğru bir hareket başlatamazsa Euro dolar paritesinin bir kere bir psikolojik eşiğini göreceğini, bir sıfır ikiyi denedik ya, bir sıfır ikilerin altında bir psikolojik eşiğini deneyeceksin ama sıfır doksan beşlere pardon buraya kadar bir potansiyel olduğunu gösteriyor. Şimdi ben de olmaz, olmamalı diyen taraftayım. Ama yüzde elli bir grafikler temel hikayeyle birleşip Euro'yu baskılamaya başladı. Lagarde da bundan korkuyor. Bence onun için uyarısını yapıyor. Çünkü Euro dolar paritesi gevşeme Avrupa'nın işine gelmeyecek. Almanya seçimleri tabii biraz daha e, netleştirecek neyi? Siyaseti. Ondan sonra Avrupa bölgesi Euro'ya sahip çıkacak mı? Problem burada. Yani Euro'ya sahip çıkmayan bir Avrupa Birliği var. Fransa kendi dertleriyle boğuşuyor. Toplam borcu Fransa'nın Avrupa Birliği Maastricht kriterlerinin çok çok üzerine çıkmış. İtalya aynı şekilde, İspanya aynı şekilde. E, devamlı finansör Almanya, Almanyalıların da burasına geldi. Onun için Euro'nun geleceği biraz karmaşık e, sevgili Gözde. Umuyorum e, hani e, o yüzde kırk dokuz gerçekleşir ve birinin altına gelmez. Çünkü Türkiye için de önemli.
Evet.
İhracat pazarımız önemli bir fon girişi oluyor.
En önemli ticari partnerimiz.
Ticari partnerimiz dediğin gibi oradaki birçok ülke. Ama Türkiye bunu hani e, ihracat iklimi diyoruz ya, biraz o tarafta çeşitlendirmeye gidiyor. Onun meyvelerini önümüzdeki dönem göreceğiz gibi geliyor bana. O da ayrı bir konu ama aynı dolar endeksinin yüz onuna çıkması gibi birin altına bir euro dolar endeksine bütün piyasaları regüle eder, bütün piyasaları domine eder. Onu da belirtelim.
Şimdi buradan bir de Brent altın emtia cephesi diyeceğiz. Az önce dediniz ki Trump rüzgarı ile birlikte bütün emtia cephesi etkilendi. Her emtia grubu etkilendi bundan. Petrolde yetmiş yedi dolar bandının üzerindeki rakamları takip ediyoruz. Rusya'ya yönelik yaptırımları konuşmuştuk ama bir yandan işte petrol üretimi artacak mı? Fosil yakıt üretimi destekliyor çünkü Trump. E, petrol cephesinde de yine e, ek gümrük vergi tarifelerini içeren planını konuşmuştuk ve e, orada da aslında iki bin yirmi dördü çok dalgalı bir seyirle geçirirken iki bin yirmi beşe geldik, yine benzer bir tablo sanki, değil mi?
Aynen A B D seçimler için baskılıyordu. Şimdi Trump enflasyon çıkmasın diye baskılıyor. Suudi Arabistan'dan talep ediyor. Hatta Suudi Arabistan'dan bir beş yüz milyar doları kopardı. Bir trilyon doları çıkarabilir miyim noktasında bir A B D başkanı. E, p-, p-, Suudi Arabistan da bunu ödemek için ne yapacak? Hakikaten ödemek zorunda kalırsa böyle bir e, yatırımı hı hı. A B D varlıklarına petrol yukarı gider. Yani iş tersine döner. Petrolü baskılayan bir e, OPEC, OPEC Plus yerine petrolün fiyatını yukarı yönlü gidişini destekleyen bir OPEC, OPEC Plus gerçeğine doğru iter. Hatta sevgili Gözde, Putin'le anlaşırsa hakikaten Trump çok daha enteresan şeyler görebiliriz petrol tarafında. Onu da belirteyim. Çünkü bir A B D şu an yaptırım yapacaksa buyursun yapsın. Çünkü gemilerin bir analiz vardı geçen günü. Önemli bir analiz. Gemilerin özellikle belli e, Avrupa Menşeli de birçok geminin e, Rusya'nın petrol taşımasında kullanıldığı haberi. Şimdi madem böyleyse o zaman ciddi bir karşılık vermesi gerekiyor Amerika'nın. Eninde sonunda bu petrol seksen doları aşar mı? Geçen haftalarda uyarıcı olmuştuk. Neyse ki tam oradan döndü bak. Tam oradan döndü. Neden seksen dolar? Bak hem Fibo seviyemiz var hem önemli ortalamaların tamamı haftalık bir grafikte orada konumlanıyor. Tüm uzun vadeli bak iki yüz haftada oluşmuş, yüz yirmi haftada oluşmuş maliyetler dahil. Ama ben şunu bekliyorum. Kısa vade ayrı, işlem yapanlar ayrı. Petrol noktasında maliyet olan firmalarımız aynı kurda uyarıyı yapmıştık ya. Hı hı. Hedge etsinler. seksen doların üzerinde bir petrol fiyatlaması görürsek şaşırmasınlar. Çünkü seksenden sonra gideceğimiz yer daha önce denediğimiz seksen yediler, devamında doksan yüz bandı olur. Bunu çok uzun vadede de yapabilir, hızlıca da yapabilir. Onun için petrolü takipte olacağız diyeyim.